Yaşam fermanımız. Hiç kimse ideal koşullar içinde büyümüyor. Sanki ideal koşulların ne olduğunu biliyoruz. Dostum David Servan Schreiber bir keresinde şöyle demişti. Her yaşam kendi koşulları içinde zordur. Ancak kendine güvenli, yeterli yetişkinler olmak için istikrarlı ve öngörülebilir, sizinle, keşiflerinizle mutlu olan, gitgellerinizi düzenlemenize yardım eden, öz bakım ve diğer insanlarla iyi geçinme konusunda size rol model olan anne babalarla büyümenin son derece etkili olduğunu biliyoruz. Bu alanların herhangi birinde eksiklik, kendi yaşamını daha sonraki devrelerinde gösterme eğilimindedir. İhmal edilen ya da sürekli aşağılanan bir çocuğun kendine saygısının olması güçtür. Kendilerini gerçekleştirmelerine izin verilmeyen çocukların ise yetişkin olarak kendilerini savunmaları zordur ve çocukken kendilerine gaddarca davranılan yetişkinler için için yanan bir öfke taşımaktadırlar ki bu da çok fazla enerji gerektirmektedir. İlişkilerimiz de acı çekecektir. Ne kadar erken acı ve yoksunluk yaşarsak diğer insanların hareketlerini kendi üzerimize alınma olasılığımız o kadar yüksektir ve bu kişilerin mücadelelerini, güvensizliklerini ve ilgilerini anlamamız bir o kadar mümkün değildir. Eğer onların yaşamlarının karmaşıklığını anlayamazsak, yaptıkları her şeyin bizi inciteceğini ve hayal kırıklığına uğratacağını düşünürüz. Travmanın biyolojisi hakkındaki bölümlerde travmanın ve terk edilmenin kişilerin keyfin ve rahatlığın kaynağı olan ve hatta ilgiye ve beslenmeye ihtiyaç duyan bedenlerinden nasıl koptuğunu görmüştük. Bedenimize güvenlik ya da uyarılar konusunda güvenmediğimizde, fiziksel heyecanların etkisi altında kaldığımızda, kendi bedenimizde ve bunun uzantısı olarak dünyada güvende hissetme kapasitemizi yitiririz. Dünya haritaları, travma, istismar ve ihmal temelli olduğu sürece insanlar unutmak için kısa yollar arama eğilimindedir. Reddetme, alay etme ve yoksunluk yaşayacakları beklentisiyle başarısızlığa uğrama korkusuyla yeni seçenekler denemek konusunda tereddüt yaşarlar. Bu deneyimlerin eksikliği insanları korku, yalnızlık ve yetersizlik matrisinde tuzağa düşürmektedir. Bu noktada temel dünya görüşlerini değiştirecek yeni deneyimleri kabul etmeleri imkansızdır. Psikomotor terapinin son derece yapılandırılmış deneyimlerinin bu kadar değerli olması nedenlerinden biri budur. Katılımcılar kendi içsel gerçekliklerini, geçmişin karmaşası ve kakafonisini keşfedebilecekleri gerçek insanlarla dolu bir alanda güvenli bir şekilde yansıtabilmektedir. Bu da somut çözüm bulma deneyimlerine yönlendirilmektedir. Evet, işte böyle bir şeydi. Mücadele etmek zorunda olduğum şey bu. El üstünde tutulsam, sevgiyle büyüsem yaşayacaklarım bunlar olurdu. Trans benzeri bir alan içinde üç yaşında bir çocuk olarak değerli ve korunmalı hissetme deneyimini kabul etmek kişilerin içsel deneyimlerini ifade etmelerini sağlar. Tıpkı Reddedilme ya da incinme korkusu olmadan diğer insanlarla iletişim kurabilirim ifadelerinde olduğu gibi. Yapılar, dünyadaki işlevlerimizi yöneten ve sınırlandıran içsel hikayelerini dönüştürmek için hayal gücünün olağan dışı gücünden yararlanır. Uygun destekle ortaya çıkması tehlikeli olan sırlar yalnızca terapiste, Mormon rahibine değil, aynı zamanda hayal dünyamızda bizi inciten, aldatan kişilere de açıklanabilir. Yapının üç boyutlu doğası, saklanmış, yasaklamış ve görünür olmasından korkulan somut gerçekliği dönüştürür. Bu, önceki bölümde ele aldığımız I A S'e benzemektedir. I A S, hayatta kalmak için yarattığınız ayrılmış parçaları kullanmaktadır ve onları tanımlamanıza ve onlarla konuşmanıza yardım eder. Böylece zarar görmemiş benliğiniz ortaya çıkar. Bunun aksine yapı mücadele etmek zorunda olduğunuz kişi ve nesnenin üç boyutlu görüntüsünü yaratarak size farklı bir sonuç elde etme imkanı verir. Pek çok insan geçmişteki acı ve hayal kırıklıklarına geri dönmek konusunda tereddüt yaşar. Bu yalnızca katlanılamaz olan şeyi getirecektir. Ancak aynalandıklarında ve tanıklık edildiğinde yeni bir gerçeklik şekillenmeye başlar. Doğru aynalama, ihmal edilme, eleştirilme ve hayal kırıklığına uğramadan çok daha farklı şeyler hissettirir. Hissettiklerinizi hissetme ve bildiklerinizi bilme izni verir. Bu da iyileşmenin temel noktalarından biridir. Travma, insanları şimdiki anı değişmeyen geçmişin ışığında yorumlama durumunda bırakmaktadır. Bir yapı içinde yeniden yarattığınız sahne tam olarak şeyi yansıtabilir ya da yansıtmayabilir. Ancak sizin iç dünyanızın yapısını temsil eder. İçsel haritanız ve bir arada yaşadığınız gizli kurallarınız. Gerçeği söylemeye cesaret etme. Geçtiğimiz günlerde henüz on üç yaşındayken tesadüfen babasını teyzesiyle telefonda seks yaparken yakalayan yirmi altı yaşındaki Mark ile başka bir grup yapısı çalışması gerçekleştirdim. Mark bu bilgiyle kafası karışmış, aldatılmış ve felç olmuş hissediyordu. Ancak babasıyla bu konuda konuşmaya çalıştığında öfke ve inkarla karşılaşmıştı. İğrenç bir hayal dünyası olduğu ve ailesini dağıtmaya çalıştığı suçlamasıyla karşı karşıya kalmıştı. Mark asla bunu annesine anlatmaya cesaret edememişti. Ancak o andan itibaren aile sırları ve ikiyüzlülük ev hayatının her yönünü kaplamış ve kimseye güvenilemeyeceği algısını oluşturmuştu. Okuldan sonra yalnız bir ergen olarak günlerini civardaki basketbol sahasında ya da evde T V başında geçiriyordu. yirmi bir yaşındayken annesi hayatını kaybetmişti. Mark kırık bir kalpten diyor ve babası da teyzesiyle evlenmişti. Mark ise ne cenazeye ne de düğüne davet edilmemişti.
Bu gibi sırlar içsel toksinlerdir. Kendiniz ya da başkaları tarafından onaylanmayan ama yaşamınızın şablonu olan gerçekler. Mark gruba katıldığında geçmişiyle ilgili hiçbir bilgim yoktu. Ancak o duygusal uzaklığı ile dikkat çekiyordu ve girişler sırasında yoğun sis bulutuyla herkesten ayrıldığını kabul etti. Donuk, ifadesiz dış dünyasının ardına baktığımızda ortaya çıkacaklar hakkında oldukça endişeliydim. Mark'ı ailesi hakkında konuşmaya davet ettiğimde birkaç kelime etti ve ardından daha da içine kapanmış göründü. Bu nedenle kendisini desteklemesi için bir bağlantı figürü seçmesini istedim. Beyaz saçlı grup üyesi Richard'ı seçti ve omzuna dokunarak yanındaki mindere oturttu. Ardından öyküsünü anlatmaya başladığında Mark gerçek babası olarak Joe'yu yaklaşık üç metre karşısına, annesi olarak da yüzü saklı bir şekilde Caroline'i oturttu. Mark teyzesi rolü için de Amanda'yı seçti. Kolları göğsünün üstünde bağlı bir şekilde durmasını istedi. Erkeklerin peşinden koşan, çıkarcı, acımasız ve hilekar kadınları temsil ediyordu. Oluşturduğu tabloyu incelerken Mark gözlerini kocaman açmış bir halde dik olarak oturuyordu. Kesinlikle sis ortadan kalkmış gibiydi. Şöyle dedim. Bir tanık mücadele etmek zorunda kaldığın şeyleri gördüğünde ne kadar tedirgin olduğunu görebilir. Mark bunu değerlendirerek başıyla onayladı ve bir süre sessiz ve hüzünlü bir şekilde oturdu. Ardından babasına bakarak patladı. Seni aşağılık, seni ikiyüzlü adam, hayatımı mahvettin. Mark'ı babasına söylemek istediği ama söyleyemediği her şeyi söylemesi için davet ettim. Bunu bir sürü suçlama izledi. Babasına yumruklamak gibi fiziksel tepki göstermesi konusunda onu yönlendirdim. Böylece Mark esip gürlediklerinin yerine ulaştığını görebilecekti. Mark'ın kendiliğinden bir şekilde öfkesinin kontrolden çıkmasından korktuğunu ve bu korkuyla okulda, işte ve diğer ilişkilerinde kendini savunmada tuttuğunu söylemesi beni şaşırtmadı. Mark, babasıyla karşı karşıya geldikten sonra Richard'dan yeni bir rol üstlenmesini isteyip istemediğini sordum. İdeal baba rolü. Richard'dan doğrudan Mark'ın gözlerine bakmasını ve şöyle söylemesini istedim. Senin ideal baban olsaydım seni dinlerdim ve iğrenç bir hayal gücün var diyerek seni suçlamazdım. Richard bu sözleri söyledikten sonra Mark titremeye başladı. Aman tanrım, eğer babama güvenebilseydim ve olan biten hakkında babamla konuşabilseydim hayatım çok farklı olurdu. Gerçek bir babam olmuş olurdu. Daha sonra Richard'dan şunları söylemesini istedim. Senin ideal baban olsaydım öfkeni kabul ederdim ve senin de güvenebileceğin bir baban olurdu. Mark görünür bir şekilde rahatlamıştı ve bunun tüm dünyasında farklılık yaratabileceğini söyledi. Ardından Mark teyzesiyle karşı karşıya geldi. Teyzesine yaptığı hakaret yağmuru karşısında grup üyeleri görünür bir şekilde afallamıştı. Seni işbirlikçi kaltak, seni kalleş, kız kardeşini aldattın ve onun hayatını mahvettin, ailemizi mahvettin.
Mark konuştuktan sonra hıçkırarak ağlamaya başladı. Ardından kendisine yakınlık gösteren tüm kadınlara karşı şüpheyle yaklaştığını söyledi. Yapının geri kalan kısmı yarım saat daha sürdü. Bu süre içinde iki yeni kadın yaratması için yavaş yavaş koşullar oluşturduk. Kız kardeşini aldatmayan, yalnız göçmen aileye destek olan ideal teyze ve kocasının ilgisini çeken ve kalbi kırık bir şekilde hayatını kaybetmeyen ideal anne. Mark yapıyı yarattığı sahnenin yüzünde yarattığı gülümsemeyle sessizce sona erdirdi. Atölye çalışmasının geri kalan kısmında Mark grubun açık ve değerli bir üyesi oldu ve üç ay sonra bana bir e-mail göndererek bu deneyimin yaşamını değiştirdiğini söyledi. Kısa bir süre önce ilk kız arkadaşıyla birlikte yaşamaya başladığını ve yeni düzenleri hakkında hararetli tartışmalar yaşasalar da olaylara geçmişteki öfke ya da korkularına geri dönmeden, savunmacı bir şekilde yaklaşmadan ya da şüphelenmeden onun bakış açısıyla bakabildiğini söylüyordu. Kız arkadaşıyla anlaşamadığı konuları olağan karşılaması ve kendini savunabilmesi konusunda kendine şaşırıyordu. Yaşadığı yerde, yaşamında yaptığı değişiklikler konusunda kendisine yardımcı olabilecek bir terapist ismi sormuştu bana ve neyse ki ona önerebileceğim bir meslektaşım vardı. Acı dolu anılara panzehir. Bölüm on üçte anlattığım model saldırı ile başa çıkma dersleri gibi psikomotor terapideki yapılar da geçmişin acı dolu gerçeklikleriyle yan yana yaşayan ve görülme, sakınma, sevilme duyumlarının sanal anılarını oluşturma olasılığı sunar ve incinme ve aldatılma anılarına karşı panzehir olarak görev yapan destekleyici deneyimler yaşanmasını sağlar. Değişmek için bireyler donmuş ya da travmanın paniklemiş benliğinin değişmeyen duygularına doğrudan karşı gelmek, bunları güvenlik, hakimiyet, memnuniyet ve bağlılık duygularıyla değiştirmek için gerçekliğin içsel hislerini yaşamaya ihtiyaç duyarlar. E M D R ile ilgili bölümde de gördüğümüz gibi rüya görmenin işlevlerinden biri gün içinde yaşanan öfke uyandırıcı olaylarla kişinin yaşamının geri kalanı arasında iç içe geçmiş bağlar kurmaktır. Rüyalarımızın aksine psikomotor yapılar fizik kurallarına bağlıdır ancak geçmişi yeniden dokuyabilir. Elbette yaşadıklarımızı silemeyiz ancak eski anıları etkisiz hale getirecek ve karşı olacak yoğun ve yeterince gerçek yeni duygusal senaryolar oluşturabiliriz. Yapıların iyileştirici tabloları pek çok katılımcının genelde kendileri için mümkün olmayacağını düşündüğü iyileştirici tablolar sunmaktadır. İnsanların kendilerinden memnun olduğu, korunduğu, ihtiyaçlarının karşılandığı ve yuvasında hissetmesinin sağlandığı bir dünyada kabul görmek gibi.
Bölüm on dokuz. Beyni yeniden yapılandırmak. Nöroterapi, nörofeedback. Bu bir gerçek mi yoksa düş mü gördüm? Zamanın nefes kesici bir anında madde dünyası elektrik yoluyla binlerce mili titreterek büyük bir sinir haline geldi. Nathaniel Hawthorne. Amaçsızca dolaşan dikkati istekli bir şekilde defalarca geri getirme yeteneği, yargı, karakter ve arzunun temelidir. William James. Tıp fakültesindeki ilk yılın yazında Boston Eyalet Hastanesi'nde Ernest Hartman'ın uyku laboratuvarında yarı zamanlı araştırma asistanı olarak çalıştım. Görevim çalışmaya katılanları hazırlamak ve gözlemlemek, E E G, elektroensefalogram ya da beyin dalgaları izlerini yorumlamaktı. Denekler akşamları geliyordu. Bir dizi kabloyu kafa derilerine ve rüya sırasında oluşan hızlı göz hareketlerini kaydeden başka bir dizi elektrotu da göz çevrelerine yapıştırıyordum. Ardından bu kişileri uyku odalarına götürüyor ve iyi uykular diliyordum. Ve beyin aktivitelerini sürekli akan bir makara kağıt üzerine yazan otuz iki kalemli kocaman bir makine olan poligrafı başlatıyordum. Deneklerimiz hızlı bir şekilde uykuya dalsalar da beyinlerindeki nöronlar çılgın içsel iletişimlerini sürdürüyordu ve bu da gece boyunca poligrafa aktarılıyordu. Bir önceki geceye ait E E G sonuçlarını incelemek için oturuyor ve ara sıra radyodan beyzbol sonuçlarını dinlemek için mola veriyor ve poligraf R E M uyku döngüsü gösterdiğinde denekleri uyandırmak için dahili iletişim sistemini kullanıyordum. Deneklere gördükleri rüyayı soruyor ve anlattıklarını not ediyordum. Ardından ertesi sabah uyku kaliteleri hakkında bir anket doldurmalarına yardımcı oluyor ve kendilerini uğurluyordum. Hartman'ın laboratuvarındaki o sessiz gecelerde R E M uykusu hakkında pek çok şey belgelendi ve bölüm on beşte ele aldığım önemli keşiflerin yolunu hazırlayan uyku süreçlerinin temel anlayışının oluşmasına katkıda bulunmuştur. Bununla birlikte son zamanlara dek E E G'nin elektrik beyin aktivitelerinin psikiyatrik problemlere katkıda bulunabileceği büyük oranda fark edilmemişti. Beynin elektrik devrelerini haritalama. Farmakolojik devrimin ilerlemesinden önce beyin aktivitelerinin kimyasal ve elektrik sinyallerine bağlı olduğu düşünülüyordu. Farmakolojinin sonraki egemenliği, beynin elektrofizyolojisine karşı olan ilgiyi on yıllarca tıkamıştır. Beynin elektrik aktivitelerinin ilk kayıt çalışmaları bin dokuz yüz yirmi dört yılında Alman psikiyatrist Hans Berger tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu yeni teknoloji başlangıçta şüpheyle karşılanmıştı ve tıbbi kuruluşlar tarafından komik bulunmuştu. Ancak elektroensefalografi aşamalı bir şekilde epilepsi hastalarının nöbet aktiviteleri için ayrılmaz bir araç haline gelmiştir.
Berger, farklı beyin dalgalarının farklı zihinsel aktiviteleri yansıttığını keşfetmiştir. Örneğin bir matematik problemini çözmeye çalışmak, beta olarak bilinen kısmen hızlı frekans bandında patlama olarak sonuçlanmıştır. Sonunda bilimin belirli E E G düzensizliklerini farklı psikiyatrik problemlerle ilişkilendirebileceği konusunda umut doğmuştu. Bu beklenti bin dokuz yüz otuz sekiz yılında davranış problemi olan çocukların E E G örnekleriyle ilgili ilk raporlarla beslenmiştir. Bu hiperaktif ve dürtüsel çocukların büyük çoğunluğunun frontal lob dalgaları normalden daha yavaştı. Bu bulgu o günden bu yana sayısız kez tekrarlandı ve iki bin on üç yılında yavaş dalga prefrontal aktivite Food and Drug Administration American Gıda ve İlaç Dairesi tarafından D E H B'nin biyogöstergesi olarak kabul edilmiştir. Yavaş frontal lob elektrik aktivitesi bu çocukların neden zayıf yönetsel işlevlerinin olduğunu açıklamaktadır. Akılcı beyinlerinin duygusal beyinleri üzerinde doğru kontrol sağlaması yetersizdir. Bu durum aynı zamanda istismar ve travmanın duygusal merkezleri tehlikelere karşı aşırı uyarılmış kıldığında ve savaş ya da kaç durumu için düzenlendiğinde de ortaya çıkmaktadır. Kariyerimin başlarında E E G sayesinde daha iyi tanılar koyabileceğimizi umuyordum ve bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksan yılları arasında hastalarımı duygusal değişikliklerinin altında yatan nörolojik anormallikler olup olmadığını görmek için E E G çektirmeye gönderiyordum. Bu raporlar genelde şu ifadelerle geliyordu: Özgün olmayan temporal lob anormallikleri. Bu bana çok az şey veriyordu ve o zamanlar bu tür belirsiz durumları tedavi etmenin tek yolu faydasından çok yan etkileri olan ilaçlar olduğundan hastalarımdan rutin E E G kontrolleri istemeyi bıraktım. Daha sonra iki bin yılında dostum Alexander McFarlane ve arkadaşları Avustralya ve Ada Daha sonra iki bin yılında dostum Alexander McFarlane ve arkadaşları Avustralya ve Adelaide'daki araştırmacılar tarafından gerçekleştirilen travma yaşamış ve normal Avustralyalılardan oluşan iki grup arasındaki bilgi işleme süreçlerindeki farklılıkları ortaya koyan bir araştırma ilgimi çekti. Araştırmacılar Oddball paradigması olarak adlandırılan standart bir test kullanmışlardı. Burada deneklere bir dizi görüntünün içinde uyumsuz olan nesneyi bir grup masa ve sandalye arasında bir trompet gibi seçmesi istenmiştir.
Bu görüntülerin hiçbiri travma ile ilişkili değildi. Normal grupta beynin anahtar parçaları filtreleme, odaklanma ve analize ait uyumlu örnekler üretmek için çalışıyordu. Sol alttaki görüntüye bakınız. Bunun aksine travma yaşamış deneklerin beyin dalgalarının koordinasyonu zayıftı ve uyumlu örnekleri bir araya getirmekte başarısızdılar. Özellikle de kişilerin ilgisiz olan bilgiyi filtreleyerek elindeki işe odaklanmasını sağlayan beyin dalgası örneklerini oluşturamıyorlardı. N iki yüz yukarı doğru kavis olarak belirlenen, ek olarak beynin çekirdek bilgi işleme yapısı aşağı doğru zirve P üç yüz zayıf bir şekilde tanımlanmıştı. Dalganın derinliği yeni veriyi ne kadar kavrayabildiğimizi ve analiz edebildiğimizi gösterir. Bu, travma yaşamış kişilerin travmatik olmayan bilgileri nasıl işlediği ve günlük bilgi işleme süreçlerini anlamada derin çıkarımlar sağlayan önemli yeni bir bilgiydi. Bu beyin dalgaları pek çok travma yaşayan kişinin neden deneyimlerden ders çıkarmada sorunlar yaşadığını ve günlük yaşamlarına bağlanamadığını açıklayabilirdi. Beyinleri şu anda olup bitene dikkat etmek için düzenlenmemiştir. Resimde normale karşı T S S B dikkat örnekleri veriliyor. Beyne veriler sunulduktan milisaniyeler sonra beyin gelen bilginin anlamını düzenlemeye başlar. Normalde beynin tüm bölgeleri birbiriyle uyumlu bir şekilde solda çalışırken T S S B hastalarında beyin dalgaları o kadar düzenli değildir. Beyin ilgisiz bilgileri ayırt etmekte zorluk yaşar ve uyarana karşı dikkat konusunda sorunlar oluşur. Sandy McFarlane'in çalışması bana Pierre Janet'in bin sekiz yüz seksen dokuz yılında söylediklerini anımsattı. Travmatik stres, şimdiki anda tam olarak yaşayamama hastalığıdır. Yıllar sonra Irak'taki askerlerin deneyimlerini ele alan The Hurt Locker adlı filmi izlediğimde hemen Sandy'nin çalışmasını anımsadım. Çok fazla stresle mücadele ettiklerinden bu adamlar son derece odaklanarak performans gösteriyorlardı. Ancak sivil hayata döndüklerinde markette en basit seçimleri yaparken zorlanıyorlardı. Savaştan dönen gazilerin G I Bill kapsamında gazilerin normal hayatlarına devam edebilmesi için çıkarılan bir kanun, üniversiteye yazılan ancak eğitimini tamamlamayan askerlerin sayısında her geçen yıl şaşırtıcı derecede bir artış vardır. Bazı oranlar yüzde seksenin üzerindedir. Odaklanma ve dikkatle ilgili iyi belgelenmiş sorunları elbette ki bu zayıf sonuçları desteklemektedir. McFarlane'in çalışması T S S B yaşayan kişilerdeki odaklanma ve dikkat eksikliği için olası bir mekanizmayı açıklığa kavuşturmakta ancak tamamen yeni bir zorluğu ortaya koymaktadır. İşlevsiz beyin dalgası yapılarını değiştirmek. Bu bozuk işlev gören beyin dalgası yapılarını değiştirmek mümkün müydü?
Bundan yedi yıl önce bunu yapmanın yolları olabileceğini öğrenmiştim. iki bin yedi yılında çocuklarda bağlanma bozukluğu ile ilgili bir konferansta Seaburn Fisher ile tanıştım. Seaburn, ciddi derecede rahatsızlıklar yaşayan çocukların kaldığı yatılı bir merkezde yöneticilik yapmıştı ve yaklaşık on yıldır özel uygulamalarında nörofeedback uyguladığını söyledi. Bana on yaşında bir erkek çocuğunun tedavi öncesi ve sonrası resimlerini gösterdi. Bu çocuk, öfke nöbetleri, öğrenme güçlüğü ve okulda öz düzenleme, kendini yatıştırma becerilerinde kontrol edilemeyecek derecede ciddi güçlük yaşıyordu. Tedavi başlamadan önce çizdiği aile portresi karşıda solda üç yaşında bir çocuk düzeyindeydi. beş haftadan daha kısa bir sürede yirmi nörofeedback seansının ardından öfke nöbetleri azaldı ve çizimlerinde ciddi bir gelişme gösterdi. on hafta ve ilave yirmi seans sonrasında ise çizimleri bir adım daha ilerlemişti ve davranışları normalleşmişti. Bu kadar kısa süre içinde zihinsel işlevler üzerinde böyle etkili olan bir tedavi yöntemiyle hiç karşılaşmamıştım. Seaburn bana bir nörofeedback uygulaması göstermeyi önerdiğinde büyük bir istekle kabul ettim. Beynin senfonisini görme. Seaburn, Northampton, Massachusetts'teki ofisinde bulunan nörofeedback ekipmanlarını, iki masaüstü bilgisayar ve küçük bir amplifikatör ve elde ettiği bazı verileri gösterdi. Ardından kafamın her iki yanına ve sağ kulağıma birer elektrot taktı. Kısa süre sonra önümdeki bilgisayarda beyin dalgaları dizisi görünmeye başladı. Tıpkı bundan otuz yıl önce uyku laboratuvarındaki poligrafta gördüklerime benziyordu. Seaburn'un küçük dizüstü bilgisayarı, beynimin elektrik senfonisini Hartman'ın laboratuvarında bulunan ve büyük ihtimalle milyon dolarlar değerindeki ekipmandan daha hızlı belirleyip kaydediyor ve gösteriyordu. Seaburn'un açıklamasına göre geri bildirim beynin kendi işlevini aynalamasına imkan sağlıyor, akımın ve zihnin zıt akımlarının temelini oluşturan dalgalanma ve ritim. Nörofeedback doğal karmaşıklığını ve öz düzenlemeye karşı ön yargılarını destekleyen yeni örnekler yaratarak bazı frekansları daha sık, bazılarını ise daha az yapması konusunda dürter. Aslında diyerek şöyle anlattı. Beyinde doğuştan var olan ama tıkanmış titreşim özelliklerini özgürleştirip yenilerini geliştirmeye başlıyoruz. Seaburn, ödül ve engelleme sıklıklarını kaydetmek için bazı ortamlar hazırladığını anlattı. Böylece nörofeedback seçilen beyin dalgalarını kuvvetlendirirken diğerlerini vazgeçiriyordu. Artık farklı renklerdeki üç uzay gemisi olan bir video oyununa benzer bir şeye bakıyordum. Bilgisayar düzensiz tonları belirtiyor ve uzay gemileri oldukça rastlantısal bir şekilde hareket ediyordu. Gözlerimi kırptığımda durduğunu ve sakin bir şekilde ekrana odaklandığımda düzenli bip sesleriyle ardışık olarak hareket ettiklerini keşfettim.
Ardından Seaborn benden yeşil uzay gemisini diğerlerinin önüne geçirmemi istedi. Odaklanmak için öne doğru eğildim ancak ne kadar denersem deneyeyim yeşil uzay gemisi ileride kalıyordu. Seaborn gülümsedi ve rahatlarsam ve bilgisayarın oluşturduğu feedbackleri alırsam daha iyi sonuçlar elde edeceğimi söyledi. Böylece tekrar yerime oturdum ve tonlar adım adım gelişirken yeşil uzay gemisi diğerlerinin önüne geçmeye başladı. Sakin ve odaklanmış hissediyordum. Uzay gemim kazanıyordu. Neurofeedback bazı yönleriyle konuşma esnasında karşınızdaki insanın yüzünü izlemeye benziyor. Gülümsemeler ve başla hafifçe onaylamalar gördüğünüzde bu sizin ödülünüz oluyor ve öykünüzü anlatmayı ya da önemli noktalara temas etmeyi sürdürüyorsunuz. Ancak konuşma sırasında karşınızdaki kişi sıkkın görünüyorsa ya da bakışlarını kaçırıyorsa konuşmayı bitiriyor ya da konuyu değiştiriyorsunuz. Neurofeedback'te ise ödül, gülümseme yerine bir ton ya da harekettir ve engelleme ise kaş çatmak yerine daha nötrdür, sadece istenmeyen bir dokudur. Daha sonra Seaborn, neurofeedback'in başka bir özelliğini tanıttı. Beynin belirli kısımlarındaki devreleri izleyebilme özelliği. Elektrotları şakaklarımdan sol kaşıma aldı ve kendimi daha keskin ve odaklanmış hissetmeye başladım. Bana tetik olmamdan sorumlu olan frontal korteksteki beta dalgalarını ödüllendirdiğini söyledi. Elektrotları başımın üstüne taşıdığında kendimi bilgisayar imgelerinden ayrılmış ve bedenimdeki algılara daha fazla odaklanmış hissetmeye başladım. Daha sonrasında ise zihinsel durumumda ve fiziksel algılarımda değişiklikler yaşadıkça beyin dalgalarımın nasıl değiştiğini gösteren özet bir grafik gösterdi. Neurofeedback travma tedavisinde nasıl kullanılabilirdi? Seaborn'un açıklaması şöyleydi. Neurofeedback ile korku, utanç ve öfke izlerini artıran ve sürdüren devrelere müdahale etmeyi umuyoruz. Travmayı tanımlayan bu devrelerin yineleyen bir şekilde ateşlemesidir. Hastaların travma nedeniyle ve sonrasında oluşan süren hale gelmiş beyin modellemelerini değiştirmeleri gereklidir. Korku modelleri rahatladığında beyin otomatik stres tepkilerine karşı daha az duyarlı bir hale gelerek sıradan olaylara karşı daha fazla odaklanabilmektedir. Sonuç olarak stres, olayların doğasında olan bir özellik değildir. Bizim onları nasıl sınıflandırdığımız ve tepki verdiğimizle ilgilidir. Neurofeedback, beyni dengede tutar ve dayanıklılığı artırarak vereceğimiz tepkiler konusunda seçenekler üretmemizi sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde neurofeedback'in doğuşu kısmından devam edeceğiz. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup, izlediğiniz videoları beğenip, bildirim zilinin sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.